Herkese merhabalar. Bu kısa eğitim videomuzda TÜFE nedir ve fiyatları nasıl etkiler onu işleyeceğiz. TÜFE, tüketiciler tarafından satın alınan mal ve hizmetlerin fiyatındaki değişimi gösteren bir ekonomik göstergedir. TÜFE hesaplarken çeşitli mal ve hizmetlerin ortalama fiyatı örneklenir ve daha sonra önceki örnekleme sonuçları ile karşılaştırılarak güncel fiyat değişimleri elde edilir. TÜFE neden önemli? Tüketici fiyatları genel enflasyonun çoğunluğunu oluşturmaktadır. Enflasyon, para birimi değerlemesi için önemlidir çünkü artan fiyatlar Merkez Bankası'nın faiz oranlarını beklenenden daha fazla arttırmasına yol açabilir. Bu da forex paritelerinde fiyatların beklenenden farklı yönde ilerlemesine sebep olabilir. TÜFE nasıl takip edilir? TÜFE verileri TÜİK tarafından her ayın 3'ünde veya takip eden iş gününde saat 10'da açıklanır. Ekonomik takvim hizmeti sunan web sitelerden kolaylıkla takip edilebilir. Siz de analiz sürecinize TÜFE gibi ekonomik göstergelerin sonuçlarını dahil ederseniz tutarlılık oranınızı arttırabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz olursa bize iletişim kanallarımızdan ulaşmaktan hiç çekinmeyin. Kazançlı günler dileriz.